Arkadaşlar herkese merhaba. Sizi yeni kanalda gördüğüme sevindim. Bugün yeni bir ticaret stratejimiz, yeni bir videomuz var. Her zaman olduğu gibi Pocket Option aracılık platformunda işlem yapıyoruz. Kayıt linki açıklama kısmında yer alacaktır. O halde hemen başlayalım, zamanımızı boşa harcamayalım. Öyleyse bak. Öncelikle aracılık platformuna girdiğimizde uygulayacağımız stratejiye göre yapılandırmamız gerekiyor. Çoğu durumda her zaman gerekli döviz çiftlerini ilk sıraya koyarım, mümkün olduğunca çoğunu seçmeye çalışırım, böylece tabiri caizse dolaşabileceğim ve çözülebilecek birçok ilginç ticaret durumu bulabileceğim bir alan olur. Bundan sonra göstergeleri ayarlıyorum. Bu durumda bugün timsah göstergesini kullanarak işlem yapıyoruz. Ve Airsict göstergesi. Muhtemelen en sevdiğim iki gösterge. Daha sonra sona erme süresi ve zaman dilimi gelir. Zaman dilimi bir dakikadır, son kullanma süresi de bir dakikadır. Ve böylece timsahımızı biraz ayarlamamız gerekiyor. İlk dönem en büyük, en yavaş olacak ve yirmi ikiye ayarlanacak, geri kalanı genellikle değişmeden bırakılabilir çünkü mavi çizginin fiyatı takip ettiğini ve herhangi bir keskin sinyal vermediğini lütfen unutmayın. Diğer iki çizgiye daha fazla odaklanacağız. Onların üzerinde tam olarak bu hareketli ortalamaların kesiştiği noktada. Daha sonra bu sinyallerin yeterince güçlü onaylarını nasıl alabilirsiniz? Bakın, bir kavşağımız var ve yeşil haçlar var, mesela yukarıdan aşağıya kırmızı. Bir süredir trendde bir değişiklik yani tersine dönüş yaşıyoruz. Bu durumda aşağı doğru bir hareket söz konusudur. Bundan sonra bir düzeltme görüyoruz. Halen bu iki çizgi arasında bir ayrışma yaşıyoruz. Ve bu iki çizgi mavi çizgiyi yukarıdan aşağıya doğru kestiğinde, bu durumda oldukça emin ve iyi bir satış sinyali elde ederiz. Ve bu noktada yaklaşık olarak açılmaya başlıyoruz. Açıyoruz ve burada oldukça iyi bir kar elde ediyoruz. Bakın şimdi yükseliş trendi olduğunda tam tersi bir durumla karşı karşıyayız ama burada görüyorum ki fiyat zaten hareketini tüketmiş gibi. Bu yüzden burada açılmanın pek bir anlamı yok. Tüm bunların yanı sıra R S I göstergesini ayarlamamız boşuna değil, fiyatın sırasıyla yetmiş seviyesinin üzerinde olduğunu görüyoruz. Burası aşırı alım bölgesi ve yakında burada bir geri dönüş bekleniyor ve şimdi ilkini bulacağım. Döviz çifti, hemen bir anlaşma açıp yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar, bu varlıkla çalışıyoruz. Dikkatli bakın, şimdi iki hareketli ortalamayı geçmeye başlıyoruz. Ayrıca fiyat zirvede, dolayısıyla bir geri dönüş bekleniyor. Ve tam bu noktada genel olarak açılabiliriz. Ancak dediğim gibi henüz mavi hareketli ortalamayı geçemedik. Yalnızca diğer iki hareketli ortalamanın, kırmızı ve yeşilin kesişimi vardır.
Bu kesişim gerçekleştiğinde genel olarak zaten bir satış sinyaline sahibiz. İkinci olarak R S I göstergesine bakıyoruz ve fiyatın yetmiş virgül otuz bandında olduğunu görüyoruz. Buna göre yetmiş nokta sıfır sıfır seviyesinden itibaren zaten aşağı yönlü bir hareket yaşıyoruz. Dikkatli bak. Burada bir seviyenin olmasına dikkat etmeniz yeterlidir. Direnç, burada fiyat bu seviyeden aşağıya doğru tepki veriyor ve ayrıca R S I'da fiyatın yetmişe yaklaştığını, tepkinin elliye doğru düştüğünü görüyoruz. Yani şu anda fiyat yaklaşık olarak elli seviyesinde, bu bölge bir belirsizlik bölgesi. O yüzden şimdi büyük ihtimalle bir düzeltme olacak ve bu düzeltmede satış pozisyonu açacağım. Kavşağı bile beklemeden. Burada doğru bir işlem açmak için yeterli bilgi var. Böylece bir düzeltme, yukarıya doğru bir hareket meydana gelir ve ilk pozisyon ters yönde satışa açılır. Anlaşma açtım, sonucu bekliyoruz. Arkadaşlar ilk anlaşmamız sona erdi. Burada yeterince zamanımız var. Gördüğünüz gibi zamanla düzeltme hareketini fark ettim ve geri dönüşe özel pozisyon açtım. Satışa açılabilmesi için gerekli tüm unsurlar mevcuttu. Yani miktar değişmeden kalır. Hadi devam edelim. Evet arkadaşlar, bir sonraki döviz çifti Kanada doları, İsviçre frangı. Buradaki pozisyon büyük olasılıkla satılık olacak. Dikkatlice izleyin, fiyat yerel maksimumu günceller. üç hareketli ortalamanın tersine dönmeye başladığımızı görüyoruz. Sonra arkadaşlar R S I göstergelerine dikkatlice bakın. Fiyat yetmiş seviyesinin altında, daha doğrusu öyleydi. Şimdi kendi fiyat kanalına giriyor. Büyük olasılıkla burada bir geri dönüş bekleniyor, bu yüzden pozisyon açıyorum. Biraz düzeltme bekleyip satışa açacağım. Burada sanki her şey olabildiğince basitmiş gibi bir düzeltme, yine bir satış pozisyonu meydana geliyor.